Evet dostlar, herkese merhaba. Hemen konuya giriyorum. Neredeyiz? üç bin altı yüz yirmi sekiz sayılı mal bildirimi hakkındaki kanunla ilgili bir video içeriği olacak bu. Kamu görevliler kısmı bu video içeriğiyle tamamlanmış olacak. Öncesinde neyi gördük? altı yüz elli yedi Devlet Memurları Kanunu gördük. Şimdi arkadaşlar bura e, video bazında biraz detay gibi gelebilir sana ama detay değil. E, size burayla ilgili daha önce aklınıza şu şekilde bir bilgi, şöyle bir kulak dolgunluğu olabilir. Hocam beş yılda bir mal bildirimde bulunur. Benim mal bildirimi hakkındaki bildiğim şeyler bu. Hayır, yetmez. beş yılda bir ifadesi bile hatalı bir cümle. Neden olduğunu biraz sonra açıklayacağım. Buradan bizim amacımız idare hukukunu eksiksiz bir şekilde öğrenmenizi sağlamak. Yani detay bir anlatım değil. Üstün körü bir anlatım, özet bir anlatım değil. Bizim buradaki amacımız eksiksiz bir şekilde öğrenmenizi sağlamak. Bunun için de elimden geleni fazlasıyla ekip olarak görünen yüzü benim ama ekip olarak fazlasıyla yaptık, yapıyoruz, yapacağız. Haydi bakalım başlayalım. Şimdi idare hukukunu ikinci bölümündeyiz. İkinci bölümünde neden bahsedeceğiz? üç bin altı yüz yirmi sekiz sayılı mal bildirimi hakkındaki kanundan bahsedeceğim. Genel hükümlerden. Şimdi başlayalım bakalım. Mal bildiriminde kimler bulunmak zorundadır? Kimler mal bildiriminde bulunacaklar? Her türlü seçimle iş başına gelen kamu görevlileri, Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar, kamu görevlileri ile Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar mal bildiriminde bulunacaktır. Aha, burada birilerini dışarıda bırakmışlar. Kimi bırakmışlar arkadaşlar? Muhtarlar ve ihtiyar, ihtiyar heyeti üyeleri mal bildirimi bulunacaklar arasında dışarıda bırakılmıştır. Size sınavda bunu soracaklar zaten. Fix bir bilgidir arkadaşlar. Aşağıda verilenlerden hangisi hangisi mal bildiriminde bulunacaklar arasında yer almaz? Şıklarda ya muhtarı bulacaksın ya da ihtiyar heyeti üyelerini bulacaksın. Çok güzel, harika, tatlı bir soru olur. Gelirse şöyle ufaktan bir gülümse. Bu bizim için kek de geç. Başka kim bulunacak? Noterler bulunacak. Başka kim? Türk Hava Kurumu, Genel Yönetim ve Merkezi Denetleme. Türk Hava Noterler, Türk Hava Kurumu, Genel Yönetim ve Merkez Denetleme Kurulu üyeleri, Genel Merkez Teşkilatı'nda Türk Kuşu Genel Müdürlükleri, Türk Kızılay Derneği, Şube Başkanları, Genel Müdürlük Teşkilatı'nda görev alan şube başkanlıkları, şube başkanları bulunacak. Başka kimler arkadaşlar? Genel ve özel bütçeli daireler, il özel idareleri, belediyedeki işte belediyeler, bunlara bağlı olan kuruluşlarda çalışanlar vesaire vesaire, işçi niteliği taşımayan diğer kamu görevlileri ile yönetim ve denetim kurulu üyeleri de mal bildiriminde bulunacak. Peki başka kimler mal bildiriminde bulunacak hocam? Tabii ki gazete sahibi, sahibi gerçek kişileriyle gazete sahibi şirketlerin yönetim ve denetim kurulu üyeleri, sorumlu müdürleri, başyazarları, Fıkra yazarları yani köşe yazarları da bulunacak. Peki hocam başka kimler bulunacak? Siyasi partiler, siyasi parti genel başkanları, vakıfların idare organlarında görev alan kooperatiflerinde ve birliklerinde birliklerinin başkanları gibi gibi arkadaşlar siyasi parti genel başkanlarını gördün mü? Yapıştır. Burada hocam buraya kadar benim benim için bilmem gereken çok önemli dediğin yer neresi dediğinde bak hemen tik atacağım. Çok önemli. Muhtar ve ihtiyar heyeti üyeleri bunun dışında tutulmuştur. Noterler mal bildirimde bulunacak. İl özel idaresi belediyeler bulunacak. Gazete sahipleri, gerçek kişileri, başyazarlar, siyasi parti genel başkanları, seçimle iş başına gelen kamu görevlileriyle Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanlar da ne yapacak arkadaşlar? Mal bildiriminde bulunacaklar diyoruz. Şimdi hocam neden Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakanları ayrı olarak aldı? Çünkü Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle birlikte bakanlar ve Cumhurbaşkanı yardımcıları seçimle iş başına gelmiyor. Atamayla geldiklerinden dolayı ey Cumhurbaşkanı yardımcısı, ey bakan, siz seçimle değil atamayla görev başına geldiniz, iş başına geldiniz. Sizler de mal, mal bildiriminde bulunacaksınız diyor kanun koyucu. Peki kimleri dışarıda tutmuş? Fix sorudur, bak tekrar söylüyorum, fix sorudur. Kimler dışarıda kalmış? Muhtarlarla ihtiyar heyeti üyeleri dışarıda kalmıştır. Peki geldik hediyeleşmelere, hediye vermelere. Milletler arası protokol, mücamele. Mücamele ne demek arkadaşlar? Böyle e, devlet başkanı, bakan, e, işte e, diplomat e, yurt dışında bir yere gittiğinde mevkidaşıyla birlikte birbirlerine hediyeleşme, mücamele yapıyor. Yani birbirlerine güzel davranışlarda bulunuyor. Küçük küçük o yörenin, o kendi ülkesine ait e, bir halı, bir vazo, bir tablo gibi bir hediyeleşme durumları oluyor. Televizyonlarda görüyorsunuz bunları. Bu durumlarda nezaket kaideleri uyarınca ve diğer herhangi bir sebeple yabancı devletlerden, milletler arası kuruluşlardan, sair diğer milletler arası hukuk, hukuk tüzel kişilerinden, Türk uyruğunda olmayan herhangi bir özel veya tüzel kişi kuruluşlardan aldıkları tarih, tarihteki değerinin değeri on aylık net asgari ücret. Bak burada aldıkları tarihteki değeri vurgusu yapılmış arkadaşlar. Normalde biz bir yerde rayiç bedel demiştik. Burada rayiç bedel demiyor arkadaşlar. Aldıkları tarihteki değer. Yani sen bir yıl sonra bunun rayiç bedeli, piyasa değeri, al sattaki piyasa değeri on katına da çıkmış olabilir. O yüzden benim kıstasım neymiş? Aldıkları tarihteki değer diyoruz. on aylık net asgari ücret toplamını aşan hediye veya hibe niteliğindeki eşyayı aldıkları tarihten itibaren ne kadar sürede, dikkat, ne kadar sürede bir ay içinde kendi kurumlarına teslim etmek zorundadırlar. Tamam.
Sen devleti temsil olarak gittin. Sana hediye verildi. Ne yapıyorsun? Aylık maaşının, aldığın tarihten itibaren maaşın on katı, on aylık net asgari ücretin e, aldıkları maaş ifadesi hatalı arkadaşlar. Aldıkları tarihteki değerin on aylık net asgari ücret tutarını aşan hediye ve hibe niteliğindeki eşyalar ne kadar sürede iade ediyor arkadaşlar? Bir ay içinde iade edecekler devlete, kurumlarına. Ancak yabancı, yabancı devlet adamları, milletler arası kuruluş temsilcileri tarafından verilen imzalı hatıra fotoğraflarının çerçeveleri bu madde hükümleri içerisinde değildir. Hocam çok detay sorsalar, kaymakamlıkta bizi dökmek isteseler, şuradan herhangi bir şey yazsalar emin ol sınava girenlerin yüzde doksanı dökülecek. Hiç merak etme, sen dökülmeyeceksin. Sen farklı çalışıyorsun. Farklı bir şarkı söylüyorsun. Bak şu cümle çok tehlikeli bir cümle. Normalde sana böyle bir, bir bilgi verir. Der ki işte kamu görevlilerinin hediye almaları yasaktır. üç bin altı yüz yirmi sekiz sayılı kanuna göre işte aldıkları hediyeleri on, on aylık net asgari ücret toplamını aşan kısımları bir ay içerisinde ilgili kurumlara vermek zorundadır. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi, ha, hangi hediye, hangi alınan hediye bu kapsamın dışındadır? İşte bu kapsamın dışında dediği anda bak nereye gidiyoruz? Yabancı devlet adamları ve milletler arası kuruluş temsilcilerinin tarafından verilen imzalı hatıra fotoğrafların çerçeveleri bu madde hükümleri dışındadır. İnanılmaz, inanılmaz bir detay soru olur. İnşallah, inşallah bunu sorarlar. Peki devam ediyorum. Mal bildirimleri. Şimdi bildiriminin konusu ne olacak arkadaşlar? İşte kendilerinin, eşlerinin, velayet altındaki çocuklarının mallarındaki artış. Peki nasıl bir artış? Birinci derece devlet memurlarının yapılan aylık net ödemenin beş katından fazla tutarındaki her biri için para, hisse senetleri, tahvil, altın, mücevher ve taşınır malların haklarının bildirilmesi. Tamam. Şimdi hocam hemen buraya biraz vurgu yapalım lütfen. Bizim nereyi görmemiz lazım? Nereden soru gelirse kaçırmamamız lazım? Ö S Y M veya da benim sınavımı yapacak kurum buradan soru sormak istersen nereye vurgu yapar? Hemen gel, hemen gel. Kimler hakkında mal bildirim konusu kimlerin malları olacak? Bir, kendilerinin; iki, eşlerinin; üç, velayet altındaki çocukların malları. Yani kardeşimin malını ben bildireceğim mi? Hayır. Anne babanın malını bildireceğim mi? Hayır. Yetmiyor. Diyor ki birinci derece devlet memurlarına yapılan aylık net ödemenin beş katından fazla tutması. Kaç katıymış? Kaç katı? beş katı. Ama devlet görevlisi asgari ücretin, net asgari ücretin ne kadarının üstünü istiyordu arkadaşlar? Hemen gel bir önceki sayfaya. on aylık net asgari ücret toplamını aşan diyordu. Buradaki ifade, buradaki ifade ne diyor arkadaşlar? Buradaki ifade on ay diyor.
Buradaki ifade beş beş katı diyor, unutma. Biri on, biri beş. Peki geldik geldik bildirim zamanına. Buradan da çok tatlı bir soru gelmesini bekliyorum. Nasıl gelecek? Nasıl hızlı anlatıyorum? Çarpı iki yaptın mı? Yapamazsın. Çok enerjiyim. Neden? Çünkü bizde kahve çay bardağında içilir. Peki buradan arkadaşlar bildirim zamanı ile ilgili, bildirimin yenilenmesi ile ilgili ve bildirimin yapılacak yerlerle ilgili fix sorular gelir. Bir, bildirim zamanından gelir. Birazdan göstereceğim. İki, bildirimin yenilenmesine gelir. Üç, bildirim yapılacağı yerlerden gelir. Emin ol arkadaşlar, emin ol. Ee, bireysel okuma yapsan bu soruları e, görme ihtimalin biraz daha zayıf. Ama bunları elimizden geldikçe anlatmaya çalışacağım. Ee, biz gardımızı alacağız. Biz gardımızı alacağız. Ee, bu YouTube videoları efsane olacak. Efsane bir oynatma listesi olacak. Bunları çözdükten sonra git deneme çöz. Git SoruBankası çöz. Git işte HukukÖğretir soru bankasını bitir. Git çıkmış soruları çöz. Hiç problem değil. Şu önünde bulunan ders notu kitabının hakkını ver. Şu videolarla hakkını vererek boya boya altını çize çize yıldızı koya koya çalış. Başka idare hukukunda bir kaynağa gerek duymayacaksın. Gel. Ne demek istediğimi gel şurada biraz daha bakalım. Mal bildirimin aşağıda belirtilen sürede verilmesi zorunludur. Zorunlu tutmuş ya kanun koyucu. Bu kanun kapsamında göreve atamada göreve giriş için gerekli belgelerde belgelerle Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakan olarak atamalarda atamayı izleyen ne kadar sürede? Bir ay. Şimdi hocam ezberleme bunları. Ezberleme. Bir ay. Evet, kalemi bir de alabilsem. Bir ay. Kimde bu? Cumhurbaşkanı yardımcısı ve bakan olarak atamalarda atamayı izleyen bir ay. Geçtim. Seçimle, seçimle gelinen görevlerde seçimin kesinleştiği tarihten itibaren iki ay. Mal varlığında önemli bir değişiklik olduğunda bir ay, bir ay, bir ay. Yönetim ve denetim kurulu üyeliklerinde ve komisyon üyeliklerinde seçim ve atamalarda göreve başlama tarihine itibaren bir ay. Görevin sona ermesi halinde ayrılma tarihini izleyen itibaren bir ay. Gazete sahipleri vesaire vesaire bir ay. Neye vurgu yaptığımın farkındasın değil mi? Neye vurgu yapıyorum burada? Bir ay, bir ay, bir ay, bir ay, bir ay, bir ay, bir ay. O zaman hocam hepsini tek tek ezberlemeye gerek var mı? Yok tabii ki. Seçimle gelen, seçimle gelinen görevlerde seçimin kesinleştiği tarihten itibaren iki ay. İşte sınavda da bunu sorarlar. Not al bunu. Bunu sınavda sorarlar. Yarın bir gün herhangi bir sınavda kaymakamlık, K P S S A, S T S, P A E M, komiser yardımcılığı, misyon koruma, Hakimlik artık hangi sınav olursa olsun fark etmez. Biz idare hukuku, benim sınavımda soru olarak idare hukukuna soru gelecekse, ister bu Adalet, Adalet Bakanlığı yükselme sınavı olsun, ister seçim sınavı olsun, kaymakamlık, hakimlik fark etmez. Ben eksiksiz öğreniyorum. Ve öğrenme stratejisiyle, yani pilot bir nokta atışıyla öğreniyoruz. Ne demek istiyorum? Sen burada bildirim zamanını tek tek bir ay, bir ay, bir ay, bir ay, bir ay diye ezberlemenin bir mantığı var mı? Yok. Seçimle iş başına geliyorsa iki ay içerisinde ne yapacak arkadaşlar? Kesinleştiği tarihten itibaren iki ay. Diğerlerinin hepsi bir ay. O zaman soru geliyor. Muhtar seçim tarihi kesinleştikten sonra ne zaman seç, e, ne zaman mal bildirimi bulunacak? Muhtar söyle, muhtar ne zaman bulunacak? Söyle. iki ay değil mi? Değil işte. iki ay falan değil. Muhtarla ihtiyar heyeti üyeleri bu kapsam dışında ya. Dışında niye iki ay diyorsun? Düşme buna. Tamam. Buraya düşme. Burada bunu yapacaklar zaten. Tamam. Diğerleri hepsi bir aydı. Bu iki aydı. Buraya kadar bir problem yok. Gel devam ediyoruz. Bildirimin, bildirimin neyi arkadaşlar? Yenilenmesi. Demek ki göreve başlayınca, seçim kesinleşince, seçilince vesaireyle olaylarını kapattım. Ne yapıyoruz biz? Hop yeniliyoruz. Hop yeniliyoruz. Mal varlığın olsa da olmasa da ne yapıyorsun? beş yılda bir, beş yılda bir ne kadar mal varlığın olduğunu beyan ediyorsun. Tamam. Yeniliyorsun. Devam edelim. Ne zaman yenileyeceksin? Hocam beş yılda bir. Ya bu ifade hatalı bir ifade. beş yılda bir değil. Sonu sıfırla ve beş ile biten yıllarda en geç Şubat ayı sonuna kadar bildirimde yapacaksın. Yenilenir, bildirimler yenilenir, bildirimler yenilenir. Yani hocam sıfırdan beş yıla, beş yılda bir olmuyor mu? Ya tamam beş yılda bir oluyor da sen bir soru geldiğinde beş yılda bir olarak aklına tutarsan soruyu yanlış yaparsın. Yani ne demek istiyorsun hocam? Şunu demek istiyorum. Diyelim ki iki bin, bir dakika ön, şurada yapalım. iki bin yirmi üç yılında iki bin yirmi üç yılında kamu görevlisi olarak atandın. Mesela şimdi çılgınlar gibi beraber yol alıyoruz. Şu mevzuatların, şu ders, ders notu kitabının, SoruBankası kitabının veya diğer eğitim paketlerinin birlikte canına okuyoruz. Görev kaymakamlık kitabından günde bir mevzuat okuyorsun, alın teri döküyorsun, emek veriyorsun, sınava giriyorsun. Kaymakamlık sınavında buna benzer bir soru çıktı. Örnek veriyorum, iki bin yirmi üç yılında kamu görevlisi olarak atandın. İnşallah arkadaşlar iki bin yirmi üçün başında, iki bin yirmi ikinin sonlarında sağ salim atanırsınız. Şimdi diyelim ki iki bin yirmi üç yılında atandın. Atandıktan sonra sen ne yaptın? Mal bildirimde bulundun değil mi? Tabii ki mal bildirimde bulunacaksın. Hop, mal bildirimde bulundun. Bir sonraki mal bildirimini ne zaman bulunacaksın?
Ne zaman bulunacaksın? Söyle bana. Ne zaman bulunacaksın? Hocam beş yılda bir. O zaman iki bin yirmi sekiz. Bak ezberleme yöntemi buysa iki bin yirmi sekiz. Evet, gitti soru. Bu kadar basit bir soru gitti. iki bin yirmi sekiz değil. Bak beş yılda bir ifadesinin hatalı olmasını söylememin sebebi bu. sıfır ile beş ile biten yıllarda bulunacaksın. Yani iki bin yirmi üçte başladıysan iki bin yirmi beşte bulunacağım bir sonraki mal bildirimini, bir sonrakini iki bin otuzda, bir sonrakini iki bin otuz beşte. Yani beş yılda bir ifadesi bak burada doğru ama beş yıl olarak kafanda tutarsan iki bin yirmi üçe beş eklersin, soru yanlış olur. sıfır ile beş ile biten yıllarda bulunacaksın. Peki soru bunu da sormayabilir. Bakın gel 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 silgi. Şunu da yapabilir arkadaşlar. Çok da güzel bir soru olur. Şuraya bak Mart Mart iki bin yirmi sekiz, Şubat Şubat iki bin yirmi sekiz, Mart iki bin yirmi beş, Şubat iki bin yirmi beş, işte e, Şubat Şubat iki bin otuz der. Tamam? Veya da otuz demeyelim, yirmi dokuz diyelim. yirmi dokuz der. İşte burada neyi bileceksin? Şubat'ı da bileceksin. Bak beş yılı beş yılı yapıştırdık. iki bin yirmi üçü ne yaptın beş yılı yapıştırınca? Çok güzel. iki bin yirmi beş yaptın. Dedin ki cevap iki bin yirmi beş olmalı. Ama hangi ay? Şubat iki bin yirmi beş olmalı diyeceksin. Nasıl bir soru? Harika bir soru. Sorsunlar, efsane ters köşe yaparlar. Herkes iki bin yirmi üçe, iki bin yirmi üç tamamen örnek olarak verdim. iki bin yirmi yedi olsa ne zaman mal bildirimde bulunacaksın? iki bin yirmi yedi ise beş yıl eklemiyorsun. iki bin yirmi yedi ise sıfır ile beş ile biten ilk yıla gidiyorsun. Nereye gittin iki bin yirmi yediden? iki bin otuza gittin. Tamam. iki bin otuzun hangi ayında bulunacaksın? Şubat, Mart. Şıklara hep Şubat, Mart koyarlar. Düşme. Şubat. Harikasın. Şubat ayının sonuna kadar mal bildirimde bulunması gerekiyor. Burada da bu örneği yazdık. Peki devam ediyorum. Bildirimlerin verilecek olan merciler. Şimdi hocam eğer ki sana, eğer ki sana şurayı sormazlarsa, şurayı sormazlarsa, şunları sormazlarsa, bildirim zamanında bunu sormazlarsa, zaten şunları sorarlarsa her türlü yapıyoruz. Bunlar cepte, bir ay de geç. Şu sıfır ile beş muhabbetini sormazlarsa sana gelecek olan soru mal bildirimde buradır. Kim mal bildirimini? Oo, ekrandan kendimi alamamışım. Ekrandan kendimi alamıyorum. Şimdi tekrar anlatacağım orayı. Eğer sana, eğer sana kalemin rengini değiştiriyorum.
Yeşil yapalım şöyle. Eğer sana burayı sormazsa, eğer sana şunları sormazsa, eğer ki şurayı sormazsa, bunların her biri ayrı bir sorudur. Bak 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 bunlar gelmezse, şu bir ay sorarsa zaten cepte. Şu iki ayı sormazsa, burayı sormazsa bura benim fix favorimdir. Tamam mı? Gelir. Özellikle kaymakamlar çok sever bunu kaymakamlık sınavında. Sormazsa soru gelecek yer ahan da buradır. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Kim nereye mal bildiriminde bulunacak? T B M üyeleri nereye bulunacak? T B M Başkanlığı'na bulunacak hocam. Tabii ki bu adamları nereye göndereceğiz? Meclis Başkanlığı'na göndereceğiz. Hocam Cumhurbaşkanı yardımcıları, bakan. Hocam bir kere sormana kim atadı bunları? Cumhurbaşkanı. Tabii ki Cumhurbaşkanı'na gidecek. Ya hocam Yüksek Mahkeme Daire Başkan ve üyeleri. Ya hocam mahkeme başkanı ya bitti. Noter. Noter, noter deyince nere aklına geliyor? Adalet Bakanlığı. O zaman nereye bulunacak? Adalet Bakanlığı'na bulunacak. Peki devam ediyorum. Türk Hava Kurumu, Türk Kızılay Derneği, kurum ve dernek genel başkanlarına, siyasi parti genel başkanları, bak çok güzel, şıkka İçişleri Bakanlığı koyarlar. İçişleri Bakanlığı koyarlar. Adalet Bakanlığı koyarlar. Yemezler de yemezler. Nereye gidiyor? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısına gidiyor. Hocam bunu nasıl aklımıza tutalım? Nasıl aklımıza tutalım? Geldim ekrana. Nasıl aklımıza tutalım? Anayasa Mahkemesi'ne siyasi partilerin kapatılma davasını açan kimdi? Söyle kimdi? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısıydı. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısının anayasa hukuku dersinde tekrar tekrar anlattık. Bu adamın çok farklı özellikleri var. Normalde Yargıtay üyeleri, Yargıtay üyelerinin e, ne? Cumhurbaşkanı atama yetkisi yokken bir üyeyi Cumhurbaşkanı atıyordu. E, iki üyeyi hatta. Kimli hangi makamlara atıyordu arkadaşlar? Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Başsavcı Vekiline. Normalde hep Cumhurbaşkanı'nın önüne üç aday arasından atanır diyorduk. Hep üç aday arasından atanır diyorduk. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı için arkadaşlar beş aday içerisinden atanır. Bunu üstüne tekrar tekrar vurgu yaparak anlatmıştım. Peki geldik siyasi parti başkanları, siyasi parti genel başkanları e, önemli. Peki İl Genel Meclisi üyeleri, İl Genel Meclisi'nin üyelerinde kimdi buranın reisi? Kimdi? Valiydi, vali. Peki belediye meclisi üyelerinin reisi kim? Belediye başkanı. Belediye başkanları nereye gidecek? E, tabii ki İçişleri Bakanlığı'na gidecek. Belediye, belediye, yerel hizmetler nereye gidecek arkadaşlar? İçişleri Bakanlığı'na gidecek. İşte gazete sahipleri vesaire en büyük mülki amirliği, onları yaparsın. Ee, vakıfsa Vakıflar Genel Müdürlüğü, yeminli mali müşavirler, Hazine ve Maliye Bakanlığı. Mali müşavir, mali müşavir, Hazine ve Maliye Bakanlığı. Mal bildirimi verecek son merciler kendi kuruluşlarının özlük işleriyle ilgili makam ve mercilerde. Hocam burada nokta atışı işaretleme yapalım lütfen. Hemen yapalım. Bu önemli. Şura önemli. Siyasi parti önemli. İl Genel Meclisi önemli. Belediye başkanı önemli diyoruz.
Peki devam ediyorum. Türk Hava Kurumu, Türk Hava Kurumu, Türk Kızılay Derneği ve kamuya yararlı çalışan derneklerin genel ve yönetim merkezlerinin kurulun üyeleri İçişleri Bakanlığı'na gidiyor. Türk Hava Kurumu, Kızılay Derneği'nin dernek ve başkan ve şubeleri bulundukları e, il valiliklerine, kamu kurum ve kuruluşlarına görevli personeller, ekrandan çıkmadım değil mi? Personeller arkadaşlar özlük işleriyle ilgili bulundukları makama gidiyor. Diğer kurum teşebbüs ve teşekküller nereye gidiyor arkadaşlar? İlgili bakanlığa gidiyor diyorum. yirmi iki dakikada mal bildirimini kanununu bitirmiş, bitirmiş olduk. Neydi slogan? Sen istemesen de hukuk öğretir. Instagram hesaplarından arkadaşlar takip edebilirsiniz. Avukat Murat Aksel hesabında takip edebilirsiniz. Şöyle ekrana geldik. Mal bildirimi önemli. Soru gelecek yerler çok önemli. Benim için bu video bitmiştir. Ama içim çok rahat. İnşallah mal bildiriminden soru gelir de bizim vurgu yaptığımız yerler birebir aynısı çıkar. Sen de buradan fotoğraf alıp fotoğraf atıp hocam birebir bu çıktı dersin. Videoyu beğenmediysen mutlaka beğen tuşuna bas. Kanala abone değilsen mutlaka abone ol. Hoş ol, hoşça kal. İyi değil mi performans?